Burası Bankalar Caddesi'nin en güzel binalarından biri. Eski Osmanlı Bankası. Günümüzde ise bir müze, galeri ve etkinlik mekanı olarak kullanılıyor. İçeride çok sevdiğim bir dostum beni bekliyor. Kendisi ekranların tanıdık bir yüzü, aynı zamanda çok değerli bir kalem. İsterseniz gelin sohbetimize içeride devam edelim. İclal'cim ilk başta Osmanlı Bankası 1856 yılında iki tane İngiliz tarafından kurulmuş ve 1863 yılında da Osmanlı Bankası olarak devreye girmiş. Bugün gerçekten çok güzel bir müze burası ve 1890'larda yapılıyor müze. Çok da önemli bir isim yapıyor müzeyi.
İlk binası mıymış burası?
Burası ilk bina değil, daha önce başka bir binayı kullanıyorlar ve Alexander Vallaury isimli bir Levanten mimar tarafından bu güzel bina yapılıyor. Ardından da buraya taşınıyorlar.
Buraya geçiyorlar. Bu ismi de çok sık duyuyorum senden. Her turumuzda muhakkak ya bir yalıda ya bir otelde, binada.
Ya da bir binada. Çok haklısın.
Osmanlı'nın o çok kültürlülüğüne, çok tebaa içindeki çok fazla milliyete önemli örneklerden bir tanesi aslında, değil mi?
Kesinlikle.
Mimari, ayrıca bankanın çalışanları da öyleymiş ama ben şimdi baştan bana az önce gösterdiğin bu şeyi izleyicilere de anlatmanı isterim açıkçası.
Tabii ya, bunlar çok güzel iki tane kitabe. Bunları yukarıda da görüyoruz. Bir tanesi hemen binanın girişinde sağ tarafta bulunuyor. Bir hadisi şerif. Orada ne diyor biliyor musun? Para kazanan Allah'ın sevgili kuludur diyor. Solda ise onun tam karşısında bu sefer Latince bir kitabe var. Orada da dostlara verdiğin hiçbir şeye kader dokunamaz. Verdiğin her şey her zaman için servetin olacaktır yazıyor. Gerçekten de inanılmaz güzel iki tane kitabe bunlar.
Aslında her kültürde birbirini tamamlayan ne kadar büyük biricik bir gerçek var. İslamiyet'te de hep şey der ya, ver ki veremediğini gör, al ki alamadığını gör.
Kesinlikle haklısın.
Verdikçe zenginleşirsin, verdikçe bereketi artar derler. <laughs>
Yani demek ki bu her kültürde moral değerler olarak aynı şekilde karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bir de çok enteresan, seninle demin dolaşırken bana ilginç bir şey gösterdin. Halit Ziya Uşaklıgil de banka çalışanlarındanmış, değil mi?
Evet. Evet, o çok ilginç. Müzenin arka tarafına şöyle hızlıca baktım da sen hazırlığını yaparken. O kadar hoşuma gitti ki başlangıçta 600 çalışanı var ve bunun çok ciddi bir kısmı az önce bahsettiğimiz gibi nasıl binanın yapılışında bir Fransız mimar varsa kurucuları İngilizse çalışanların da ciddi bir kısmı İngiliz, Fransız, İtalyan. Sonrasında Türk elitleri girmeye başlıyor banka çalışanı olarak. Bunun içinde edebiyatçılar var, sanatçılar var ve halk içinde de çok muteber bir iş olarak kabul ediliyor Osmanlı Bankası çalışanı olmak.
Görülüyor.
Mesela bir süre burada çalışıyorlar. Sonra edebiyatta ya da gazetede yollarına devam ediyorlar. Şimdi bakarız herhalde değil mi?
Aa, çok güzel.
Kimler varmış?
Ama ben ondan önce kasalardan birini göstermek istiyorum sana. Bu kasalarda geçmişte senetleri muhafaza etmişler. İstersen gel oraya bir göz atalım.
Tamam bakalım. Hatta sende onun orijinali varmış galiba.
Var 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 var. İstinye'den bir tane hisse senedi var. Çünkü İstinye'de eskiden bir iskele vardı. Bir tersane bulunuyordu. O tersanenin hisse senedinin orijinali bende vardı. Burada görünce çok mutlu oldum. Herhalde değerlidir diye düşünüyorum.
Biz şeye gireceğiz değil mi? Kasaya gireceğiz.
Kasaya. Evet, kasaya.
Orası acaba o gireceğimiz kasa Osmanlı Bankası sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun Merkez Bankası'na dönüşüyor ya, orada kullanılan bir...
Doğru. Şimdi çok enteresan, bina ikiye ayrılıyor ve sağ tarafını Merkez Bankası yapıyorlar. Alexander Waller'ın yaptığı binanın. Sol tarafını ise Osmanlı Bankası olarak muhafaza ediyorlar. Fakat daha sonra özelleştiriliyor ve 1998'de de şirketin diğer bankasıyla, onu alan şirketin diğer bankasıyla birleştirildiği için burası çok güzel bir müzeye dönüştürülüyor.
İyi ki öyle bir şey yapmışlar. Hadi gezelim o zaman.
Aynen öyle. Hadi gel bakalım.
<laughs>
Evet, bayağı ağır bir kapıya benziyor.
Au.
Evet. Çok ilginç değil mi? Burada senetleri muhafaza etmişler geçmişte. Ama kasa dairesi de çok güzel İclal'cim. Bakar mısın? İngiltere'de yapılmış vaktinde bunlar. Ne kadar enteresan. Mesela Paris Belediyesi'nin orada bir tane tahvili var. Bu Siam, yani Tayland'ın eski adı ve Siam'daki altın madenleri için.
Bu altın
Gerçekten geçmişe ışık tutması açısından olağanüstü bir kasa burası ve sergilenenler de çok ilginç.
Bütün dünyanın çok önemli milli gelir belgelerini gördük şimdi burada.
Evet.
Demin buraya girmeden bir şey dikkatimi çekti. 30 liralık kredi çekmiş Bursalı bir bakkalın senedi var.
Hadi ya. Bakalım mı?
Göstereyim mi sana? Gel.
Tamam. Bu senin dediğin değil mi İclal'cim?
Evet, evet, evet.
Mütevazı bir portföy örneği.
Baksana şurada da yazıyor. Bakkal Mehmet Tevfik. 30 liralık borç almış 1909'da fakat ödeyememiş.
Hadi ya.
Ödeyememiş 30 liralık borç ve evet oğlu takip etmiş.
Borçlu gitmiş öbür tarafa.
Peki, ne kadar hüzünlü gerçekler var. O arkada gördüğümüz o muhtarlıklardan alınan birbirinden farklı milliyetin insanlarının ikametgah belgeleri, faturaları.
Aynen öyle.
Saffetciğim, bu kadar müşteriyi gördük, çalışanı gördük, defterleri, senetleri, hepsini gördük ama bu bankada hiç para görmedik.
Gel paralara bakalım.
Bunlar da Osmanlı Bankası'nın banknotları. Çünkü bunlar ibraz edildiği anda altına çevrilebiliyormuş. Fakat bunların takibi de çok önemli olduğundan ya imha ederlermiş ya da kenarlarını keserlermiş. O yüzden de burada mesela 1875 tarihli 1 liralık banknotlar var ve bunların da köşeleri kesilmiş.
Ama bakar mısın yani gerçekten şu banknotların karşısına geçip şu kağıt parçasına bakarak 1875'te bunu böyle paketlemiş koymuş.
Evet.
Bütün bir ömrünü bunun için harcayan insan gerçeği ararken aslında ne kadar önemli bir ibret var burada, değil mi?
Kesinlikle ibreti alem diye aslında konulması lazım bu paraların.
Bak, seninle geçirdiğim her vakit çok kıymetlidir. Yani bugün gerçekten paha biçilemez bir hale döndü.
Ay çok teşekkür ederim İclal'cim.
<laughs> Saffetciğim.
İyi ki geldin, iyi ki geldin. İnşallah İstanbul'un yeni keşiflerinde, farklı yerlerinde de birlikte olacağız.
Ay çok çok isterim.